Geometri serisinde A B ile A E'nin toplamının E C olduğunu söylemiş. B D ile D C'ye eşit vermiş. doksan derecelik açımız var. X'in kaç derece olduğunu soruyor. D noktası hipotenüsü iki eşit parçaya bölmüş. O yüzden ne yapacağız? A noktasından D noktasına bir doğru çekip muhteşem üçlümüzü oluşturacağız. Doğrumuzu çektik. Artık burası da ne oldu? Eşit parça oldu. Bu eşitliği oluşturduktan sonra dikkat ederseniz bana şurada bir eşitlik vermiş. Bu eşitliği sağlamak için kenarları harflendireceğiz. A B uzunluğuna ben işim kolay olsun diye iki A dedim. A E uzunluğuna da iki B dedim. İkisinin toplamı E C uzunluğuna eşit. O zaman burası iki A artı iki B oldu. Buraya kadar tamamsa bundan sonra yapacağımız kısım şu. A D C ne? İkizkenar üçgen. D noktası B C'nin tam orta noktası, o zaman A C üzerinde de bana bir orta nokta lazım. Yapacağım şey tepe noktası olan D noktasından A C'ye bir dikme indirmek. İndirdiğimiz dikmeyle tabanı iki eşit parçaya bölecek. Hemen dikmemi indirdim. Artık ne dedim? Şurası da neymiş? Dikmiş. Ayıp olmasın diye geldik buraya ne dedik? K dedik. Artık A K uzunluğuyla K C uzunlukları birbirine eşit. Buranın tamamı iki B, iki B artı A da burada dört B artı iki A. Yarısı iki B artı A, iki B artı A oldu. Bana şurası iki B'lik kısım. O zaman iki B artı A olması için E K uzunluğu ne olmak zorunda? A birim olmak zorunda. Dikkat ederseniz K noktası A C'nin orta noktası. D noktası da B C'nin orta noktası. O zaman K'de orta doğru. Yapacağımız şey benzerlik kuralı, yani Thales kuralını uygulayacağız. Bakın iki parça. İki parçaya iki A iken bir parçaya K'de ne olacak? A birim olacak. Böylelikle diktiğimiz kenar uzunlukları eşit. O zaman buradan şunu anlıyoruz. E K D ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgense x'imiz kırk beş derecelik açı olur.